Arkadaşlar merhabalar. Sizlere bugün ppr-c malzemelerle ilgili bir bilgilendirme videosu çekeceğiz. Videomuz şöyle olacak. İşte boru <clears throat> ne işe yarar, nasıl kullanılır, nelerle ek yapılır ve diğer fittings malzemeler nedir, ne işe yarar? İşte boruyu askılamaya yarayan aparatlarımız, kelepçelerimizin çeşitleri nelerdir, dübeller nelerdir, nasıl kullanılır, bunları anlatacağız. Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere bu bizim borumuz, ppr borumuz. Ppr borular kompozit, alüminyum folyolu ve folyosu olmak üzere 3'e ayrılırlar. Bizim şu anda görmüş olduğunuz gibi borumuz kompozit boru, ısıya dayanımlı. Yani bir içerisinden sıcak su geçtiği zaman boruda ezilme, bükülme, yamulma olmaması için ve ısı kaybını engellemesi için biz bu boruyu kullanıyoruz. Şöyle bu görmüş olduğunuz bizim dış dişli adaptörümüz. Dış dişli adaptör dediğimiz şu şekilde dişli kısmı dışarıda olan parçamız. Bunun bu tarafı 20'lik, yani daha doğrusu 1/2 inç. Bu tarafı ise plastikte 25, yani 3/4 inç olarak geçmektedir. Şu şekilde. Bunu nerede kullanıyoruz onu anlatayım ben size. Bunu şu şekilde görsel olarak gösterelim. Bir saniye arkadaşlar. Şöyle görsel olarak gösterelim. O parçayı göstermiş olduğum dış dişli parçayı, bu görmüş olduğunuz bizim stop parçamız, taharet musluğumuzun altyapısını oluşturan parça. Buraya sıkıyoruz. Sıktıktan sonra borumuzu buraya kaynatıyoruz. Isıtarak, ısıtma yöntemiyle makinede kaynatıp montajını yapmış oluyoruz. <clears throat> Sonrasında bu sıvı altı mahcup ettikten sonra işte ara musluğumuzu, yani taharet musluğumuza taktığımızda işlemimiz bitiyor. Şöyle göstereyim. Bu görmüş olduğunuz bizim dirseğimiz. Dirseklerimiz de şu şekilde yine boruya kaynatılıp belirli bir mesafe gittikten sonra aşağı inecek, sağa dönecek, sola dönecek, yukarı çıkacaksa bunlarla, dirseklerle bu dönüşü sağlıyoruz. Dirsek de yine bunun makinesiyle ısıtılarak birbirine yapıştırması sağlanıyor ve istediğimiz tarafa dönüşümüzü, inişimizi, yükselme işlemimizi yapıyoruz. Dirsek onun için kullanılıyor. Bu görmüş olduğunuz Bizim manşonumuz. Manşon ne işe yarar? Manşon şöyle. Manşonun bu tarafı, yani her iki tarafının çapı da aynı çaptır. Burası 25'lik ise burası da 25'liktir. O da şu şekilde oluyor. Diyelim ki biz borumuzu koyduk. Borumuzun uzunluğu bitti. Ama hattımızın devam etmesi gerekiyor. Borumuzu ısıtıyoruz ve bunu manşonumuzu ısıtıyoruz. Birbirine geçiriyoruz ve kaynamış oluyor. Aynı şekilde devam edecek olan borumuzu da yine bu tarafına kaynatıp hattımızı devam ediyoruz. Bir nevi borularımızın ekleme parçası, devam edecek olan borularımız için kullanıyoruz. Yine burada görmüş olduğunuz bizim redüksiyon dediğimiz bir fittingsimiz, ekleme parçamız. O da şu şekilde oluyor. Bu redüksiyonumuzun bu tarafı şöyle gördüğünüz üzere, bakınız şurada, tam şurada Fi 32, yani 32'lik olduğunu gösteriyor. Burada da Fi 40, 40'lık olduğunu, yani diyor ki 40'tan 32'ye redüksiyon, yani bir tarafı 40'lık gelen boruyu 32'ye düşürme veya yükseltmek için kullanılıyor. Bu bunun için kullanılıyor. Bu T. Bu T'yi de yine diyelim ki tavandan borumuz veya yerden borumuz gidiyor. Bu şekilde birbirine kaynattık. Kaynattıktan sonra diyelim ki ekstra aynı hat üzerinden başka bir tarafa da hattımız gidecek. Ve hattımız da ileriye doğru devam edecek. T'yi genelde onun için kullanıyoruz. Buradan kaynattıktan sonra şunu da yine boru olarak düşünelim. Buradan da kaynatıyoruz. Ucuna da bir tane daha boru kaynatıyoruz. Devam ediyor. Yani teknik terimle branşman almış oluyoruz. Bu da bu şekilde. Bu görmüş olduğunuz arkadaşlar iç dişli dirseğimiz. İç dişli dirsek nedir? Niçin kullanılır? Şöyle anlatayım. İç dişli dirsekler genelde lavaboların, evyelerin altında ara musluklarımızı, bataryalarımızı bağlamak için kullanılan bir yardımcı aparatımızdır. Şu şekilde gösterelim size. Şu şekilde. Gördüğünüz üzere burası yapılmış. Şöyle bakın. Şurada yine dirseğimiz var. Aşağı inmek için kullanmışız. Az önce anlattık. Burada yine <clears throat> dirseğimiz var. Yana dönmek için kullanmışız. Bu şekilde. Şimdi buraya geldik. İç dişli dirseğimizi buraya kaynattık. Burada da ayrıca şimdi dipnot olarak burada da bir tane iç dişli T'miz var. İki ucu normal. Ppr boruya uyumlu. Orta ağzı iç dişli. Bunu bu şekilde neden yaptık? Burada lavabomuzun, evyemizin daha doğrusu sıcak su ve soğuk su girişi. Burası da bulaşık makinesi için bırakılan soğuk su ağzı. İç dişliyi buraya kaynattıktan sonra buraya ara musluğumuzu sıkıyoruz. Ara musluğumuzu sıktıktan sonra işte bataryamızın flexini de bağlayıp bataryamıza suyun geçişini sağlamış oluyoruz.
Yani şu şekilde göstereyim. Bakın bu tarafı, şu tarafı şöyle boruya uygun bir şekilde. Bu şekilde kaynatıyoruz. Burası da zaten dediğim gibi iç dişli tarafı, ara musluğumuzu sıkıyoruz. Şimdi arkadaşlar diğer bir parçamız duşlar için çiftli iç dişli parça şu şekilde. Bu neden bu şekilde olduğunu anlatacağım size. Şimdi bunları tek tek kaynatıp yapan arkadaşlarımız da var. Bu şekilde kullanan arkadaşlarımız da var. Şimdi tek olarak kullanmayla çiftli kullanmanın arasındaki fark nedir? Onu size önce anlatayım. Şimdi tekli kullandığımızda genelde parçayı birini aşağıda birini yukarıda kaynatma ihtimalimiz var ve iki ucun, şu görmüş olduğunuz iki ucun birbirinden terazisiz olma ihtimali var. Bunun önüne geçmek için firmalar tarafından iki parça birbirine stabil, sabit bir şekilde fabrikasyon üretilmiş halde geliyor. Ölçüde herhangi bir kayma vesaire olmuyor. Yani kayma olsa bile şöyle bir yamukluk olduğunda direkt göze çarpıyor zaten. Buna göre ayarlanıp kesiliyor ölçüsü. Kodumuz alınıyor. Kodu alındıktan sonra işareti yapılıp boru kesiliyor ve kaynatılıyor. Daha sağlıklı. İkisi, özellikle bunlardaki en büyük sorunumuz şu oluyor. Bunu tercih edilmesinin en büyük sebebi. Şimdi bu boruyla, yani şu tek olan iç dişli parçamız kullanıldığında boruyu da bu şekilde kaynattık. İkinci getirip kaynattığımızda ara mesafesi 15,5 olması gerekir genelde. 15-15,5 arası olması gerekiyor. Bu mesafeyi sağlayamıyoruz. 17 olan oluyor, 13 olan oluyor, 18 olan oluyor. Bu mesafeyi sağlayamadığımız zaman ya kırmamız gerekiyor ya ilave parça kullanmamız gerekiyor ve duş bataryasını takamıyoruz. Bu genelde duş bataryası için kullanılan bir parça. Bu şekilde olursa şu ara mesafemiz, merkezden merkeze olan mesafemiz sabit, hiçbir tarafı oynamamış oluyor. En büyük özelliği ve kullanım tercihi sebebi budur. Yani aşağı yukarı oynaması çok hani etkilemeyebiliyor. Hani o bir şekilde ayarlanabiliyor. Orantılı nipelle. Orantılı nipelle zaten Z şeklindedir. Onunla ayarlanabiliyor. Ama dediğim gibi ara mesafeler biraz daha zor oluyor. Çünkü orantılı nipelle bu ara mesafeler yarım santim veya bir santime kadar tolere edilebiliyor. Bu şekilde kullanılmadığı zaman arada 3 santim, 4 santim, 5 santimlik kaçıklıklar oluyor. Bu sefer orantılı nipellerle de kurtaramamış oluyoruz. Ölçüyü düzeltememiş oluyoruz. Bu görmüş olduğunuz parçamız bizim kavis arkadaşlar. Kavis ne işe yarar? Kavis, iki tane borumuz gidiyor. Birisi bu boru olsun, birisi bu boru olsun. Şimdi bu boru gelip, buradaki boru gelip, diyelim ki böyle gelip bu tarafa doğru dönecek. Hatta uygulamasını göstereyim size.
Şöyle şu şekilde gördüğünüz üzere. Şimdi bunun bu tarafa geçmesi gerekiyor. Birbirleri çakışıyorlar. Çakışma olmasın diye kavis kullanılıyor. Ve o boru onun altından geçerek birbirleri temas etmemiş oluyorlar ve çakışmamış oluyorlar. Kavis bu işler için kullanılıyor. Yine kavisin genellikle her çapı bulunmuyor yani çok fazla. Bu 25'lik bir kavisimiz. Üzerinde zaten arkadaşlar çaplarımız da şu şekilde bakın. Her borumuzun, her fittingsimizin üzerinde şu şekilde bakın çapları yazmaktadır. Bakın yine şöyle göstereyim size. Mesela duş bataryası için kullanılan bir az önce göstermiş olduğum parça. Bakın burada da yazıyor ölçüsü. Yine arkadaşlar iç dişliğe bakarsak iç dişliğde de yine şu şekilde bakın. 25 çarpı 1 bölü 2, yani diyor ki 25'lik tarafı plastik tarafı F25, 1 bölü 2 demir, yani metal olduğu için dişliğe geçtiği için bunu temsil ediyor. 25 çarpı 1 bölü 2 dediği bu. Yani 3 çeyrek borudan yarım parmağa dönüyor. Şimdi bu boruları asmak için ya da sabitlemek için neler kullanıyoruz? Biz genelde burada şu şekilde trifonlu kelepçe kullanıyoruz arkadaşlar. Trifonlu kelepçelerimizin boylarının uzunu, kısası oluyor. Şu kuyruk vida kısmının çapları da göstereyim size şu şekilde. Çapları da kelepçenin üzerinde yazmaktadır. Bu bizim 11 bölü 4, 1 bölü 4 inç arkadaşlar. 3 çeyrek 1 bölü 4 inç. Şimdi bunu şu şekilde kullanıyoruz arkadaşlar. Borumuzu getirdik. Taktık tavana. Tabii ilk önce bunu şeyini yapıyoruz. Deliklerini deliyoruz. Bunu çakmak için, yani sabit olması için plastik dübel kullanıyoruz. Deliğimizi tavana deldikten sonra trifonlu kelepçemizi şu şekilde çevirerek dübelimize sıkıyoruz. Sıktıktan sonra uygun kelepçemizi uygun boru çapına göre seçip montajını yaptığımızda şöyle kulaklarındaki vidalardan da sıkarak bunu sabitlemiş oluyoruz. Bunların dediğim gibi boyları değişmektedir. Kısası, uzunu, değişik çeşitleri vardır. Sizin tavandan veya yerden yüksekliğinize göre bunun uzunluğunun ölçüsünü kendinize göre tercih edebilir, seçebilirsiniz. Bu da yine şuradan bakalım. Bu da yine 3 çeyrek. Ama bu somunlu bir kelepçe. Ve bunun dübeli şu şekilde çakma veya çekme dübeller oluyor.
Şimdi bunu kullanmanın, bu kelepçeyi kullanmanın şöyle bir dezavantajı var arkadaşlar. Dezavantajı şu. Bunda ayrıca birkaç işlem daha gerekiyor. Bunun için işte bu 8'lik, bakalım arkadaşlar, şurada yazıyor zaten. 8'lik metre 8 bir somun var. Önce bunun için bir tavanda delik deliniyor. Dübel yerine çakılıyor. Dübel yerine çakıldıktan sonra arkadaşlar bu ne için kullanacaksak, hangi boru ürün için kullanacaksak ona göre o yükseklikte, o borunun yüksekliğine göre buna uyumlu bir tane rot, tiş kesilip ölçüsünde buna sıkılıyor. Buna sıkarken de arkadaşlar, dübele sıkarken de dübelin içine girmemesi için şeye bir tane pul ve somun koyuluyor. Araya rot koyuluyor, tiş koyuluyor. Sonrasında buna sıkılarak işlem gerçekleştirilmiş oluyor. Ama dediğim gibi şu arada arkadaşlar ekstradan rot, tiş, somun, pul vesaire kullanmamız gerekiyor. Trifonda ise böyle bir ürüne ihtiyacımız bulunmamaktadır arkadaşlar. Genel olarak ppr ile ilgili malzeme ve ürünlerimiz bu şekildedir. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın.